Öncelikle Basri Hocam şunu ifade etmek lazım ki, evet ciğerlerimiz yanıyor. Hakikaten nefes almakta zorlanıyoruz. Gazze'de büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. Filistin'de büyük bir katliam icra ediliyor. Her gün vahşetin keyfiyeti artıyor. Yani misli görülmemiş, benzeri görülmemiş, yeryüzünde bugüne kadar yaşanmamış bir vahşet burada yaşanıyor. Bir zalim, bir gaddar, bir insanlıktan hatta hayvanlıktan yoksun güruh sırasıyla bütün insanlığa karşı bir katliam eylemi içerisinde. Biz de usul usul sıramızın bize gelmesini bekliyoruz. Sıranın bize geleceğinden eminiz ama şimdilik bize direkt olarak dokunan bir şey olmadığı için sesimiz çıkmıyor. Sesimiz belki cılız olarak çıksa da bir eyleme dönüşemiyor maalesef. Yarın öbür gün sıra bize geldiğinde, İstanbul bombalanmaya başladığında o zaman dünya neredesin, Müslümanlar neredesin diye bizim çığlıklarımız da sağda solda yankılanmaya başlayacak. Ama maalesef bunun şuurunda olamıyoruz. Bugünden hep birlikte topluca zulme karşı, bu acımasız soykırıma karşı yapmamız gereken eylemi gerçekleştiremiyoruz. Bu bizim için maalesef yüz karası bir durum. Şimdilik halklar olarak, fertler olarak yapabildiğimiz düşmana açıktan destek veren bir takım ticari markaları boykot etmekten ibaret. Bunu yaparken de çok cılız seslerle yapıyoruz. Bir yandan da bakıyoruz ki kendi içimizde hani milli şairimizin dediği gibi toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Maalesef toplu vuran bir yüreğimiz yok. Bölünmüş, parçalanmış bir vaziyetteyiz. Mazlumun kimliğini sorma, mazlumun atasının, dedesinin eylemlerini irdeleme gibi bir alçaklığın içerisine düşen kimseler de aramızda var. Onların dedeleri toprak satmadı mı? Onların dedeleri pirinç satmadı mı? Buğday satmadı mı? Böyle laflar edenler de bulunabiliyor. Oysa masum çocukların dedeleri, ataları, senin deden hiç mi toprak satmadı? Senin baban hiç mi arazi satmadı? Bu tür şeyler ancak içten içe birikmiş olan gavurluğun dışa vurması, tezahür etmesidir. Eğer Müslüman olduğunu söyleyen bir insan böyle şeyler düşünebiliyorsa Müslümanlığını ciddi bir şekilde gözden geçirmeli. Bir boykot eylemi önümüzde duruyor. Şimdi kardeşimiz diyor ki Burada almaktan bahsediyoruz. Bu ürünleri almamak gerektiğini söylüyoruz. Almanın vebal olduğunu dile getiriyoruz. Peki diyor, satmak bir vebal değil mi? Unutmamak gerekiyor ki almadan satmak mümkün değil. Yani bunlar yoktan yere bizim dükkanımıza gelecek mallar değil. Elbette bizim de bunları almamız gerekiyor. Alıp da satmamız söz konusu olabilir. Belki şu söylenebilir. Önceden stoklarında olan Müslümanlar, bakkallar, marketler vesaireler bunları ne yapmalı? Bunları imha mı etmeli? Yoksa bunlar bitinceye kadar satışlarına devam mı etmeli? Burada imani bir duruş sergileme mecburiyetimiz varsa ki var, şunu unutmamamız gerekiyor. Kullanımı haram olan bir şeyin, yasak olan bir şeyin alışverişi de haramdır, yasaktır. Eğer küfrü desteklediği, kafire yardım ettiği, zulmün yanında olduğu aşikar olan bir marka varsa bunların ürünlerini kullanmak doğru olmadığı gibi bu ürünleri satmak da doğru değildir. İster yeni alınan ürünler olsun, ister stokta bulunan ürünler olsun, bunların kullanılması, bunların ticari olarak bir getiri sağlamaya yönelik eylemin içerisine konu edilmesi doğru olmaz kanaatindeyim. Kimsenin de efendim işte ben bu boykottan önce bunları almıştım türünden bir bahaneye sığınma hakkının olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu boykot bize beraberinde hassasiyetlerimizi canlı tutmamızı, diri tutmamızı da hatırlatmaktadır, göstermektedir. Çünkü eğer hassasiyetlerimizi diri tutamazsak yakında merhum Aliye İzzet Begoviç'in o büyük İslam mütefekkiri devlet adamının dediği gibi savaş ölünce, yenilince değil, düşmana benzeyince kaybedilir. Biz de Kurtuluş Savaşı yapmış bir millet olarak hakikaten savaşımızı kazandık mı, kaybettik mi bunun muhasebesini yapmak durumundayız. Belki bu boykotla düşmana benzeme, düşmanın yeme içme kültüründen uzak durma. Çünkü onlar maalesef kendilerini insan olarak görüyor ve kendilerinin dışındaki hiçbir kimsenin hayat hakkının olmadığını düşünüyorlar. Bunu da hiç utanmadan yeri geldikçe dile getiriyorlar. İşte dünyanın büyük devletlerinden biriyim diye geçinen bir ülkenin sözüm ona hariciye vekili gidiyor ve ben bir Siyonist Yahudi olarak burada bulunuyorum diyor. Bununla övünüyor. Dolayısıyla Müslüman da dünyadaki duruşunu Müslüman duruşu olarak göstermelidir, sergilemelidir. Müslümana yakışan hareketleri yapmalıdır.
Bir Müslüman kendisi tüketmemesi gereken şeyleri piyasada talep var diye de piyasaya süremez, sürmemelidir. Yine Müslüman bir tekstilci kendi çoluk çocuğuna giydiremeyeceği kıyafetleri, gençler bunu istiyor, bunu talep ediyorlar diye piyasaya süremez, böyle bir gündem oluşturamaz. Bugün maalesef bakıyoruz ki sanki ticaret için her şey mubah. Tüccar paranın dini olmaz, paranın rengi olmaz, para kazanmak için her şey yapılabilir. Yine mesela acıyla gözlemliyorum. Zengin abimizin, ablamızın neyse parası var, şoför tutmuş kendine. Beni namaza götür diyor. Cuma namazına Ayasofya'ya, Sultanahmet'e, böyle güzel mescitlere namaz kılmak için gidiyor. Ama kendisini oraya kadar götüren şoförün namaz kılıp kılamaması onun için bir konu olmuyor. Oysa benim namazım ne kadar önemliyse bir Müslüman olarak o şoförümün namazı da o kadar önemlidir. Benim yemem içmem ne kadar önemliyse bana hizmet etmek durumunda olan kimselerin de yemesi içmesi o kadar önemlidir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kölelerinize diyor. Yani bırakın yanınızda çalışan insanları ki onlar hür insanlar, bizim gibi aynı haklara sahip insanlar. Kölelerinize yediğinizden yedirin, içtiğinizden içirin diyor. Giydiğinizden giydirin diyor. Bir insan kendi yanında çalışan bir insanın yediğini, içtiğini, giydiğini, ettiğini, namazını, Kur'an'ını vesairesini gündem yapmalı. Ben Müslümanlığı yaşayayım, zirve noktasında yaşayayım, camiler yaptırayım, kurslar yaptırayım, okullar yaptırayım. Ama benim yanımda çalışan, bana makam şoförlüğü yapan bir adam namazını kılamıyor ise bunun derdini ben saklamayayım. Bana çay getiren götüren bir kimse namazla niyazla bir alakası yoksa bunun sıkıntısını ben içimde hissetmeyeyim. Böyle bir Müslümanlık anlayışı yok. Müslüman yeryüzünün gidişatından mesul olan insan demektir. Yeryüzünde Allah'ın dininin egemen olması için can siperhane çalışan insan demektir. Bakın tam da ticaretle ilgili konuşurken Basri Hocam aklıma bir hadisi şerif geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ticaret erbabına ne tür bir misyon yüklüyor? Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Ticaretle meşgul olan kimseler hedeflerini para kazanmak olarak koyarlarsa hem kendilerine zulmetmiş olurlar hem topluma zulmetmiş olurlar. Müslüman olan, Müslüman olduğunu iddia eden bir insan her ne tür meslek icra ediyorsa etsin. İster boyacı olsun, ister sıhhi tesisat işiyle meşgul olsun, ister duvar ustası olsun, ister bir camide, ister bir medresede hoca olsun, ister zengin, ister fakir olsun, her ne iş yaparsa yapsın, birinci önceliği dinini temsil etmektir, dinini tebliğ etmektir. Bütün insanların doğru, dürüst bir din anlayışına sahip olmaları için elinden gelen gayreti göstermek durumundadır. Ama özellikle de varlıklı kesim, Ticaret ile meşgul olanların bu hassasiyeti zirve noktada yaşamaları gerekir. Bundan dolayı Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki: "Ett-tacuru saduk ma'as-sıddıkîn vel enbiyâi ve's-sulahâi ve şuhedâ." Tacir eğer sadık bir tacirse, sıdk ile dürüst ticaret yapan bir kimse ise onun makamı peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraberdir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi aklıma bu noktada şu geliyor Basri Hocam. Yani eğer bir kimse yaptığı işin karşılığında ücret olarak peygamberlerin aldığı ücreti, şehitlerin aldığı ücreti alıyorsa, o zaman bunun yaptığı işin peygamberlerin, şehitlerin, sıddıkların, salihlerin yaptığı işlerle aynı kategoride değerlendirilmesi lazım gelir. Yani peygamberlerin asli vazifesi, en temel görevi tebliğ vazifesidir. Allah'ın dinini insanlara tebliğ etmek, anlatmak, insanların Müslüman olmaları için gayret sarf etmektir. Demek ki bir tüccar da sadıkane ticaret yürüttüğünde o da peygamberle aynı işi yapıyor demektir. Yani o da dinini tebliğ ediyor demektir. Dinini tebliğ ettiği için de aynı işi yaptığından dolayı aynı mükafatı, aynı ücreti almaya hak kazanmıştır. Buradan anlıyoruz ki sadık tüccarın, dürüst ticaret erbabının asli vazifesi para kazanmak değildir. Gönül kazanmaktır. Gönül kazanarak insanların Müslüman olmalarına bir yol açmaktır, zemin hazırlamaktır. Yoksa ben para kazanayım, ne yapacaksın parayı? Para bizatihi yenilen, tüketilen bir şey değildir. Bir amaca matuf olarak kazanılır, biriktirilir. O amaç da en ulvi olanı dinin tebliğidir, Allah yolunda harcanmasıdır. Nitekim Hazreti Peygamber Efendimiz sorulacak sorulardan bir tanesinin parayı nereden kazandığın olduğu gibi, tamam ben helalinden kazanıyorum, kardeşim ben haram bir iş yapmıyorum ama peşinden gelen soru bunu nerede harcadığındır. Bu para sana emanet olarak verildi, ben bunu istediğim gibi kullanırım, istediğim lüksü tüketirim, kimse bana hesap soramaz diye bilinçaltına yerleşmiş olan yanlış bilgiler varsa bunların hesabını kitabını iyi yapmamız lazım gelir. Dolayısıyla parayı kazanma yollarımızın helal olması gibi onu kullandığımız yerlerin de helal olması lazım gelir.
Parayı kazanırken hedefimiz para kazanmaktan daha ziyade gönül kazanmak olmalıdır. Yoksa yaptığımız iş para kazanmaya endeksli hale gelirse, kitaplarımızın açık ifadeleri var. İnsanların ihtiyaç malzemeleri üzerinde ticaret yapmak doğru değildir. Yani buradan kar amacı gütmek doğru değildir. Doğru olan insanların ihtiyaçlarını görmektir. Bunu da sürekli olarak görebilmek için, kesintisiz hizmet verebilmek için elbette bir kar marjıyla yapmak gerekir. Ama niyeti insanların ihtiyaçları üzerinden, sıkıntıları üzerlerinden para kazanmak olarak koymak doğru değildir. İnsanlığa bir hizmet olsun diye bu işi yapmak gerekir. Şimdi iş böyle olunca eğer Müslümanlar bir yerde toplanmışlar ve memleketin dini mübini İslam'ın âli menfaatleri için ekonomik bir ambargo uyguluyorlarsa, bir takım ürünlere karşı insanların bu ürünleri tüketmemesi noktasında bir fikir birliğine gitmişlerse, bir takım marketlerin, şunların bunların da kalkıp efendim bizim anlaşmalarımız var, biz ticaret erbabıyız, yarın öbür gün bize Kur'an kursuna para lazım diyeceksiniz, camiye para lazım diyeceksiniz. Dolayısıyla biz bunlara katılmayız, biz istediğimiz şekilde ticareti yaparız, ticaretin rengi olmaz, dini imanı olmaz diye bir söylemin içine giremezler. Aksine ticaret tam iman işidir. İş yapmak iman gereği bir zorunluluktur. Çünkü iş yapmak Allah'ın yaratmış olduğu insanlara hizmet etmek maksadıyla yapılmalıdır. Nice ülkeler Müslüman tüccarların güzel muameleleri neticesinde İslamiyet'e girmiştir. Endonezya, Malezya, Malay adaları milyonlarca Müslüman, yüz milyonları aşan insan, güzel bir takım Müslüman tacirlerin göstermiş oldukları ticaretlerindeki İslami hassasiyetlerinden dolayı İslamiyet ile şereflenmiştir. Afrika'nın derinliklerine kadar kılıçla bir fütuhat olmamıştır. Buralarda İslam'ın güler yüzüyle fütuhat olmuştur. Bugün de bakıyorsunuz Gazze'de insanlar barbarca katledilirken Allah'a olan sonsuz tevekkülleri ve inançlarıyla bütün dünyaya örnek olmaya devam etmektedirler. Bakıyorsunuz insanlar Avrupa'da, Afrika'da, dünyanın farklı yerlerinde bu nasıl bir iman, bu nasıl bir Müslümanlık diye Müslümanlığı araştırmaya başlıyorlar. Kur'an'da huzur buluyorlar. Kur'an'da sorularının cevaplarını, yanıtlarını gördüklerini dile getiriyorlar. Dolayısıyla Müslüman her haliyle Her duruşuyla İslam'ı temsil etmek durumundadır. Biz yeryüzüne Müslüman olmak, Allah'a kul olmak üzere gönderilmiş ve hayatımızı da bunun için devam ettiriyor olduğumuzun bilincinde olarak yaşamak durumundayız. Araya başka süfli gayeleri, olayları bir hedef olarak koymamız doğru olmaz. Tekrar hulasatan söylemek gerekirse almadan satmak olmaz. Dolayısıyla eğer alımda bir vebal varsa satımda da bir vebal vardır. Müslüman hassasiyeti olan bir kimse Müslümanlarla ticaret yapmaya özen göstermelidir. Ama bir takım yetersizliklerimiz, eksikliklerimiz söz konusu ise burada insanların ihtiyaçlarını göremeyecekleri düzeyde anlamsız bir boykotun içerisinde olmanın da bir alemi yok. Bu yönüyle endüstriyel olan, bizim Müslümanca üretimimize katkı yapacak olan şeyleri kullanabiliriz. Ama lüks tüketim dediğimiz, yani şimdi bir içeceği içmeseniz ne olur? Zaten sağlığa zararlı olduğu herkes tarafından bas bas bağırılan bir mesele. Efendim bir temizlik maddesini, sağlığa zararlı olduğunu sağır sultanın bile duyduğu bir temizlik maddesini kullanmasanız ne olur? Suyunuz var, sabununuz var. Arap sabunu diye Müslümanların bulmuş olduğu ve her türlü o lüks deterjanların özünü oluşturan, ana maddesini oluşturan temizleyiciler elimizde var. Dolayısıyla bazı şeyler psikolojik ihtiyaç olarak bizlere dayatılmıştır. Biz bunları tüketmediğimizde de yaşayabiliriz. Hatta daha insanca yaşayabiliriz. Dahası daha sağlıklı olarak yaşayabiliriz. Bugün kapitalist dünyanın sömürgeci batı anlayışının marifetmiş gibi ortaya sunmuş olduğu ürünlerin çoğu daha fazla kar amacı güden insan sağlığına zararlı şeylerdir. Bugün ilaç sanayinde de baktığınızda bunu görüyorsunuz. Gıda sanayinde de diğerlerinde de bunu görüyorsunuz. Biz temel ihtiyaçlar bakımından kendi kendimize yetebilecek bir potansiyeldeyiz. Kaldı ki bir takım şeyleri kullanmamamız halinde ne sağlığımızdan ne insanlığımızdan bir şey kaybetmemiz söz konusu olmaz iken bunları kullanmamız halinde duyarsız bir şekilde zalime, zulmedene yardımcı olmayı hedefleyen ve ben ciromun şu kadarını işte Filistin'de akan kana katkı sağlamak için Siyonist İsrail'e gönderiyorum diye övünerek söyleyen bir takım markaları, efendim ticari şeyleri kullanmamız halinde ise maalesef hem insanlığımızdan hem Müslümanlığımızdan hem de imanımızdan çok şey kaybedebiliriz. Binaenaleyh herkes bir kar ve zarar hesabı yapmalı. Bu dünyaya ait olarak da kısır bir düşüncenin içerisine girmemeli. Hayat bu dünyadan ibaret değil. Bu dünya hayatı gelip geçicidir. Nitekim bizim Gazze'de şehit olan kardeşlerimiz bu dünyanın çileli hayatından ebedi dünyanın asli hayatına, gerçek hayatına intikal etmişlerdir. Ama onlar bir yandan şehit olurlarken bir yandan da üzerlerine ölü toprağı serpilmiş olan ümmetin tekrar uyanışına katkı sağlamaktadırlar. Bu yönüyle akan hiçbir kan boşuna gitmiyor. Yapılan hiçbir mücadele yersiz yere yapılmış bir mücadele değil. İnşallah ölmüş olan kalplerimiz, vicdanlarımız bu sayede dirilecek. Bugün başladığımız belki basit düzeyde görülen boykot kat kat ilerleyecek ve bu ticari olarak belki basit gibi görünen ticari malları boykottan kültürel boykota kadar gidecek. Bir müddet sonra biz dönüp diyeceğiz ki kardeşim ben niye İtalyan ceza kanunlarıyla iş görüyorum? Ben niçin Fransız medeni kanunuyla iş tutuyorum? Ben neden Alman usul kanunlarıyla iş tutuyorum diye kültürel boyutta da efendim hukuk boyutunda da belki çok daha derinlemesine Müslüman kimliğimize dönme, Müslüman inançlarımıza, köklerimize dönme neticesini doğuracak. Ben çok ümitliyim. Allah'ın izniyle çok güzel günlerin bizleri beklediğini görüyorum. Bugüne kadar anlatmakta zorlandığımız, korkarak, ürkerek dile getirdiğimiz şeyleri bugün çok daha cesurane bir şekilde çocuklarımıza varıncaya kadar, kadınlarımıza varıncaya kadar her kesimin açıkça dile getirdiğini görüyoruz. İnşallah bu talep bununla sınırlı kalmayacak. Bir müddet sonra diyeceğiz ki niye biz tatil günümüzü emperyalist Batı'nın tatil günlerine göre ayarlıyoruz? Niye biz onların kutladıkları bayramları kutluyoruz diye kendi orijinal merhamet kökenli olan, adalet zeminli olan sistemimize döneceğiz. Sadece kendimize değil, bütün insanlığa huzur ve barışı getireceğiz. Bugün demokrasi diyerek ortalığı basıp bağırıp veyveleye verenlerin demokrasiden ne anladıkları bir kez daha ortaya görünmüş durumdadır. Ahlak sıfırdır, medeniyet sıfırdır. Batı'dan, Siyonist Yahudi birliğinden efendim hiçbir faydanın gelmeyeceği ortadadır. Dolayısıyla kıblemizi tekrar doğuya çevirmemizin artık zamanı gelmiş ve çoktan geçmektedir. Tekrar küllerimizden doğmanın, dünyaya nizam vermenin vakti zamanı gelmiş görünüyor. Rabbim bu fırsatı hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip eylesin.